Uludağ yoluna girdik. %65 şarjla girdik. Bakalım dağa çıktığımızda kaça çıkacak, inerken kaç olacak? Hatta şöyle bir tüketim verimi de sıfırlayayım. Bakalım bu yolculuk boyunca ne kadar tüketecek, onu da görürüz. Siz de zaten hızlandırılmış şekilde parça parça görürsünüz. Önemli bir şey olursa ben yine aralarda keser söylerim. Ama tabii dağ yolu güzel. Bir de son dönemde asfaltını falan da yapmışlardı. Bayağı iyiydi. Bakalım biz de 5 yıl falan oldu çıkmayalı. Pandemide çıkmıştık en son. Biz de göreceğiz. Hadi bakalım, bismillah dedik. Yola çıktık. Arka koltuk deneyimi önemli. Siz deneyimleyin bakayım, videoda anlatacağım.
Arka koltuk gayet rahat valla.
Ha, öyle rahat, nasıl? Rahat, hiç arkanda boşluk kalmıyor.
Evet, çok
Değil mi?
Bizim
düzgün.
Koltukları rahat.
arabadan rahat.
Bizim koltuklar şöyle yan olduğu için arka kısmı şey dümdüz.
Koltuk. Bunlar Alman ortopedi
Arka, ama bel kısmı boşta
Evet, destek.
dolgun.
Bak destekli ama bak bunun.
kalıyor o arabada. Bu öyle doldu belinin
Bu
Dolduruyor.
orası.
arabanın koltukları Alman Ortopedi Derneği onaylı.
Mokka da böyleydi ama bu daha rahat.
AGR onaylı. Opel'lerin koltukları Alman Ortopedi Derneği onaylı oluyor.
Evet, çok rahat. Gerçekten çok rahat koltuğu.
O yüzden rahattır. Evet. Ön koltukları da çok rahat.
Ya o oturumu çok rahat. Bir de diz mesafesi çok geniş.
Ki benim koltuk geride biraz.
Ya ona rağmen.
İyi, iyi.
Çok güzel.
Alabilirsin.
Paramız olsa alırım.
2.5'a bunu almayız ama ya.
Keşke.
Gel biz Tesla alalım. Yol çok güzel ama. Arabanın da ağır ya. Yol tutuşu iyi arabanın da.
Güzel şey yere yapışıyor.
Tabii jantlar da büyük.
Savurmuyor.
Neyse, sizin arabayla ilgili konuşmaları da videoya koyayım. <laughs>
Yükle.
Gurme babaannemden araba yorumu. Değil mi abla?
Ha?
Gurme babaannemden araba yorumu diye koyarım. Az önce dedin ya arkası rahat diye koltuğu falan.
Aynen aynen. Çok
Çok rahat.
Yolları çok güzel yapmışlar ya.
güzel, çok rahat.
Gerçekten çok rahat.
Araba
Para olacak,
Çok rahat.
bayağı rahat.
alacaksın işte. Yok para yok.
Yok da.
Ha.
1000-2000 lira ancak şey yapar.
Şimdi bu ne kadar tüketiyor? Hesapladım ben dün. Anne 40 kuruş muydu? 42 kuruş.
Ne, aylık ne diyorsun sen?
Şimdi bak.
1000 lira 2000 lira ancak ya tüketir.
1000 lira ancak yap.
Bu araba 40 kilometrede 42 kuruş yakıyor.
Ancak yapar.
Tamam mı? Bizim araba 3,5 lira yakıyor. 7 kat fark var. Şimdi bu arabayla ayda atıyorum 2000 kilometre yapsan 42 kuruştan 850 lira elektrik tüketirsin bu arabayla.
1000 lira desen.
Bizim arabayla 2000 kilometre yapsan 6000 7000 lira para yakıyor benzin. Yani 7 kat fark ediyor. 7-8 kat fark ediyor. Basayım mı?
Bas.
Ama korkmayın ha. Azıcık bir basacağım. Baksana.
Oo.
<laughs> Direkt çünkü şey yok ya.
<laughs> Güzel yok. Aha.
Şanzıman falan yok ya.
Ha.
Vites falan yok. Direkt gücü veriyor.
Çok güzel yapıştırıyor.
Ama yani bunlar ekonomik için daha iyi. Ekonomi düşüncen varsa daha iyi. Tabii şimdi elektrikli arabanın en güzel şeyi de performans kaygısı yok. Yani yokuş çıkıyorsun. Normal düz yolda gidiyor gibisin. O güzel. Bastın mı da gidiyor zaten de hani normal kullanırken de mesela diğer arabalarda hani yokuş yukarı çeker mi çekmez mi hiç derdin yok. Bastın, güç ayağının altında. Bu da bir avantajı tabii. Bunu da yok hacım, direkt geçiş.
Hı?
HGS iyidir.
Direkt geçiş HGS.
Hani HGS'miz yok.
Bunları sonradan ödeyebiliyoruz.
Hı.
Otomatik HGS, otomatik tahsilat diyor bak.
Oh. Hmm.
100 otomobil kaç? 180.
500.
80 yok.
180 olmuş.
Hı hı.
Olsun.
Niye şey yazıyor, 100 yazıyor.
Ben dedim daha.
Oo.
Tükettiğimiz elektriğe sayarız.
Motosiklet 120 lira.
Geçtik artık. İnşallah plakayı okumuştur.
Yeter duruyorlar.
Giriş gişesine böyle yapmışlar.
Kimse deli gibi geçmesin diye.
Ah bak, asıl yol böyle olur ha. <laughs> Her yeri ağaç.
Şimdi gerek timelapse gerek bizim konuşmaları izlediniz. Dağa geldik. Kaç menzille başladığımızı hatırlamıyorum ama 185 menzilimiz kaldı. Tüketim 50 kW gösteriyor. Zaten en çok 50 gösteriyor. Zaten yukarı doğru tırmanırken tüketimin coşacağını biliyordum. Asıl mevzu şimdi başlıyor. Şimdi %48 şarjla buraya ulaştık. Yukarı doğru bakalım ne kadar yürümüşüz. 20 kilometre gelmişiz. 50 kW gösteriyor. Zaten en fazla gösterdiği o. %48 şarjımız ve 185 menzilimiz var. Buradan aşağı inerken full rejenle ineceğiz. Bakalım aşağı inerken bu araba ne kadar tüketecek. Asıl mevzu bence orada başlıyor. Aşağı inerken de biraz elektrikli araçlarla ilgili konuşalım. Bakalım elektrikli araçlar kime hitap ediyor, kim almalı, elektrikli araçla yaşam nasıl? Bunlardan biraz konuşuruz.
Hala da gelmez.
Hadi bakalım. 13 derece. Ev 1 saat 10 dakika. 3'te evdeyiz. Şimdi inişe başlıyoruz bakalım. Bursa 30 kilometre.
30 kilometre.
Evet, Bursa 30 kilometre. %44 şarjla aşağı doğru inmeye başladık. Bakalım inişte şarjımız ve menzilimiz ne olacak? Yine hızlı çekim şeklinde siz görürsünüz. Arada birkaç bir şey aklıma gelirse konuşuruz. Bir kısımda da muhtemelen bu videonun içinde olur. Elektrikli arabalarla ilgili konuşacağız. Ama biraz zaman geçirelim, ondan sonra başlayalım. Şimdi hazır Milli Park'ın çıkışına doğru geliyorken birazcık konuşalım. Hani video hep hızlı çekim olmasın. Bir 5 kilometre aşağı indik. 5 kilometrede 15 kilometrelik şu an itibariyle bir menzil kazandık. %2'de şarj olduk. Şimdi elektrikli arabalar, ben böyle biraz ön yargılıydım. Evet, videolarda da söyledim hani erken erken diye. Passat'ı aldığımız zaman da söyledik hep erken erken diye. Sonra biraz araştırma yapınca, biraz piyasaya bakınca, biraz kullanıcı yorumlarına bakınca, şu Milli Park'tan bir çıkalım, burası sarsıntılı. Elektrikli arabaları kim almalı ya da kim alıyor, buna baktım biraz.
Şimdi eğer sürekli uzun yol yapan bir insansanız evet, elektrikli araba çok mantıklı değil. Çünkü şu an mesela bu en iyi gidenlerden biri. Bu araba 500 kilometre WLTP menzili var. Şehir içi de 620'ye çıkabilir diyor. Bu kullanım senaryosunda şimdi uzun yol yapan adama yorar. Bir de uzun yolda bunların menziller biraz daha düşüyor. Hem aerodinamik rüzgar direnci hem hızdan dolayı. Yorar. Sürekli şarja durdur. Ama hani şehir içi kullanıyorsan işte uzun yolunda atıyorum en uzun yolun 400 kilometre, 350 kilometre her neyse işte. Böyle bir kullanımda bayağı ekonomik. Nasıl ekonomik? Kabaca bir hesap yaptık. Şimdi biliyorsunuz elektrik tarifelerinde yıllık 5000 kilovatı geçersen sübvansiyon kalkıyor. Ona göre kabaca ortalama bir elektrik fiyatından hesap yapınca şimdi sübvansiyonsuz 5 lira şu an Bursa için. Sübvansiyonla 3 lira, ya 2.90, ortalama 3,5-4 arasına geliyor. Biz 4 liradan hesap ettik. Bu araba dün kullandım şehir içinde 13.6 kW tüketiyor. Hadi 14 kW'dan 15'ten hesapladık biz. 15 kere 4'ten 60 kuruş yapıyor kilometrede. En yüksek tüketeceği senaryoda ortalama 60 kuruşa geliyor. Lira hesabı yapacaksak eğer. Bizim arabada aynı senaryoda kullanımında 7 litre benzin tüketiyor. Benzin de şu an 46 lira. 50 liraya yuvarlayalım onu da. Kaba hesap olsun. 7 çarpı 5'ten 35. 3,5 lira kilometre maliyeti var benzinli arabanın. Ki bunun içinde bakım hariç. Yıllık bakımında serviste yaparsan mesela 15.000 kilometrede 15.000 lira bakım veriyorsun. Yani kilometre başına 1 lira da bakım masrafın var. 4,5 liraya geliyor yürütme maliyeti. Elektrikli arabalarda herhangi bir bakım yok. Belli periyotlarla çağırıp işte balata durumudur, polen filtresidir, bunlara bakıyorlar. Ve 60 kuruş bir maliyetin oluyor. Dışarıdan şarjla da şu an en pahalı şarj 12 lira. İşte ortalama 10 lira. 8 lira olan da var, 12 lira olan da var. Ortalama 10 lira. 13 kW'da, 15 kW'da da 1,5 lira yapıyor dışarıdan şarjla kullandığınız zaman da. Ekonomik olarak baktığın zaman evet, ekonomik bir sürüş haline geliyor. Tabii nasıl bir avantajı, nasıl bir dezavantajı var. Şimdi dezavantaj herkesin dediği gibi uzun yol. Tamam, hani durmadan gidemiyorsun, şarj etmen lazım. Tabii şarj süreleri de mesela atıyorum %30 şarjla bir yere girdiğin zaman %70'e kadar şarj et, 10 dakika falan sürüyor. Normal bir lavabo molası aslında. Ama dezavantajı soğukta. Eğer ısı pompası olmayan bir elektrikli arabaya biniyorsanız, bu arabada var ısı pompası. Isı pompası olmayan bir elektrikli arabada kalorifer gerçekten ciddi bir menzil kaybına yol açıyor. Bu 2 kere 2 4 kısmı bu elektrikli araba ilminin. Onun dışında dezavantajı şu an için bilinen ve yaygınlaşan bir dezavantajı yok. Yani 12-13 yıldır elektrikli arabalar aslında otomobil piyasasında var. Dünya genelinde de şu an payı %15'lerde. Türkiye'de Önümüzdeki 5 yıl içinde, yani 2030 yılına geldiğimizde elektrikli arabanın pazar payının %65 olması bekleniyor. Avrupa'da yapılan bir araştırmaya göre. Bu da şu an Avrupa'nın en hızlı elektrikli araba yaygınlaşan ülkesi demek oluyor Türkiye. Bunda tabii %10 ÖTV olmasının da bir katkısı var. Ama insanların da ilgisi elektrikli arabaya kaymış durumda. O da petrol fiyatlarından dolayı biraz daha. İçten yanmalı arabanın buradaki avantajı kesinlikle bilinen bir şey olması. Oturmuş bir ikinci el piyasası, oturmuş bir atıyorum kronik sorun çözüm vesaire gibi durumlar olması. Elektrikli arabada insanların temel düşüncesi işte batarya biterse ne olacak? Şimdi bu arabaların bataryaları her zaman zaten her gün şarj etmiyorsun. Mesela bu araba 500 kilometre menzilli. Şehir içinde 500 gittiğini düşünürsek haftada bir, bu kadar ekonomik ömür doldurabilecek bir insan da yok zaten. <laughs> Sanmıyorum o kadar uzun süre bineceklerini ki otomobil markaları da bunu bildikleri için bu arabalara 8 yıl batarya garantisi veriyorlar. 8 yıl 160 bin, bazısı 190 bin, 200 bin kilometre batarya garantisi veriyor. O yıl içinde de zaten 8 yıl içinde de muhtemelen bu arabaların batarya teknolojisiyle ilgili bir gelişme yaşanacak ve daha uygun maliyetle bataryalar değişebilecek gibi duruyor. Temel olarak böyle, yani elektrikli araba neden almalıyız, kim almalı, böyle. Elektrikli otomobillerle ilgili bilimsel kısmı da işin böyleydi. Biz inmeye devam edelim. %49'a çıkmış şarjımız. 200'e de menzilimiz çıktı. 190 şu an. Az önce bir rejeneratif frenleme sınırlandırıldı dedi. Hani çok rejenle indiğimiz için arabayı biraz bıraktı. Ama hala şarj ediyoruz şu an. Bedava geziyoruz. 50 kW göstermiştim zaten size. 29'a düştü. Bakalım yolun devamında kaça düşecek beraber görürüz. Hadi bakalım.
Bizimki olsaydı bu dağa çıkmada yarım depo giderdi.
Yerdi tabi tabi.
Canım yaktı.
İyi, iyi benzin yakardı yani. Çünkü yokuş yukarı zorlanıyor. Ya bir de şimdi bak bu tamam yukarı çıkarken bu da pil tüketiyor. Ama ne oluyor? Geri inerken kazanıyorsun.
Evet.
Ama 195'e çıktı menzil. %50 oldu şarj.
Ya işte.
45 de orada değil mi?
Evet.
Bak 50 oldu. %5 şarj kazandık. 10 kilometre, 15 kilometre oldu. 30'du 43 oldu.
Yaktığını geri alıyor işte diyor.
Tükettiğinin çoğunu geri alıyorsun.
İşçiler ne iş yapar?
Bak bu arabanın freni de bitmiyor mesela. Ben bu dağa inerken hiç frene basmıyorum mesela. Çünkü gazı bıraktım mı araba yavaşlıyor.
Nasıl ya?
Bak ben şu an hiçbir şeye basmıyorum, araba yavaşlıyor.
Ya kendi.
Rejenerasyon yapıyor ya.
Evet.
Fren balatası da bitmiyor arabanın doğal olarak. Ama mesela ben şu an gazı ayarlayarak fren yaptırıyorum araba. Gazı bıraktım mesela şu an. Bak araba nasıl yavaşlıyor bak. Gördün mü?
Evet.
Bursa.
10. 20 kilometre indik yani.
Isındı hava.
19 dereceye çıktı, evet.
Evet.
Menzil 219, şarj %53. Evet, dağ yolunu bitirdik. Şehre indik.
Kaça çıktık?
%56 şarj olduk. 233'te kilometre menzil. Buradan çıkarken kaçtı? Videonun başından bakar yazarım ama %60 falandı şarj. Neredeyse tükettiğimiz kadarını geri kazanmış olduk aslında baktığınız zaman. O açıdan elektrikli arabaların tabii güzel yanı bu. Hani kaybın çok çok az oluyor. Bu da böyle bir videoydu. Uludağ çıkış iniş videosuydu. Arabanın testi zaten kanalda vardır. İzlemişsinizdir. İzlemediyseniz de bundan sonra izleyeceksinizdir ama ilk önce testi atarım. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Aa, bizim araba mı lan o? <laughs> Bizim arabanın aynısı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.